siz siz olun, hiçbir zaman bir mazlumun bedduasını almayın. Kardeşlerim, Allah buyuruyor ki iyi şeyler yapanları Allah sever. Yani Türkleri sever demiyor Allah. Kürtleri sever demiyor Allah. Arap'ı sever, Yunan'ı sever demiyor Allah. Hiçbir ırkı söylemiyor. İyilik yapanları sever. Güzel şeyler yapanları sever. Bilemeyiz ki şu gökten düşen yağmur taneleri kimin hatırına indiğini biliyor muyuz acaba? Kimin kalbini kırdık da Allah göklerin musluğunu kapattı? Acaba yoksa öldürdüğümüz köpeklerin, tabi Süleyman peygamber değiliz biz. O kedi miyavlarken, o gariban hayvan inilerken ne diyor bilmiyoruz. Ama siz siz olun, hiçbir zaman bir mazlumun bedduasını almayın. Vesselam.